Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hazal Subaş'ından gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Hazal Subaşı Dilek Taşı dizisiyle ekranlarımıza geliyor. Sizler için okuma provasından muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardıca geliyor. Sizler için Hazal Subaşı'ndan gelen şahane görüntüler yine e, gözleri kamaştıracak ve Hazal Subaşı Delik Taşı dizisiyle ekranlara gelecek ve yine şahaneler yaratmaya devam edecektir. Sizler için oldukça mükemmel paylaşımlar yapıyoruz. Mükemmel görüntülerimizi sakın kaçırmayın arkadaşlar. Sizler için oldukça güzel kareleri Paylaşmaya devam edeceğiz. Direk taşı yeni bölümleriyle ekranlarımızda olacak. Ve herkesi hayran bırakacak. Hazal Subaşı da yine muhteşem.